İkinci Abdülhamid Han pek anlaşılmamıştı ki. Herhalde bütün dünyada anlaşılmamıştı ve Türkiye'de.
Şehzade Ertuğrul Osman Osmanoğlu bin dokuz yüz doksan dörtten bu yana Osmanlı Hanedanı'nın en kıdemli üyesiydi. Devlet Osmanlı olsaydı Ertuğrul Osmanoğlu, Devlet-i Ali Osman'ın yaklaşık on beş yıllık padişahı olarak ömrünü noktalamış olacaktı.
Karakter olarak padişah olmak isteyen bir adam değildi.
Ancak onun hayat hikayesi on iki yaşında yön değiştirdi. İkinci Abdülhamit'in torunu Mehmet Burhanettin Efendi'nin oğlu olan Şehzade, bin dokuz yüz yirmi dört yılında hanedan sürgün edilince ülkeden uzaklaştırıldı. O gün başlayan vatansızlık tam yetmiş yıl devam etti.
Kendini sürgün adleder, sürülmüş adleder.
Yurt dışına son çıktığı pasaport Osmanlı mührü taşıyordu. Ancak bir süre sonra mensubu olduğu devlet ortadan kalktı. Vatansızlığın yanında hanedan devletsiz de kalmıştı.
Bir e, gazeteci bir gün Sultan Rouge diye yazdı. Sultan Rouge Kızıl Sultan oldu.
Şehzade Viyana ve Paris'te felsefe ve politika eğitimi aldı. bin dokuz yüz otuz üç senesinde de babasıyla Amerika'ya yerleşti. Ertuğrul Osmanoğlu ömrü boyunca maden ocağı işleterek geçimini sağladı.
Kendisi istemiyordu zaten ama mecburen gençliğinde ilk padişah olduğunda.
Şehzade Ertuğrul Türkiye'ye ilk defa bin dokuz yüz doksan iki senesinde geldi. Sürgün olduğu için yıllardır ülkesini göremeyen Osmanoğlu vatandaşlığa iki bin dört senesinde kabul edildi. Bunca yıl genel birkaç ipucu dışında sürgün yıllarında neler yaşadığını, nelerle karşılaştığını anlatmadı.
Ay bir kere New York'ta, New York'ta Türkiye'de ilk defa Ha, Türkiye'de ilk kez, evet.
Evet, Türkiye'de evet.
Türkiye'de ilk defa
Anılarını kitap haline getirdi. Ancak bahsini etmek istemediğim şeylerden yine bahsetmedim. Bende kalanlar yine bendeydi demişti. Kendisi on iki yaşında İstanbul'u terk etmek zorunda kalmasına rağmen yıllar sonra Türkiye'ye yeniden geldiğinde düzgün bir İstanbul Türkçesiyle konuşuyordu. Türkiye'yi çok sevmişti ancak en çok da herkesin Türkçe konuşmasından hoşlandığını söylüyordu. Ertuğrul Osmanoğlu, Osmanlı Hanedanı'yla benzer bir akıbeti paylaşan Afgan Kraliyet ailesinden Prens Abdülfettah Tarzi'nin kızı Zeynep Tarzi ile evliydi. Son röportajında fazla vaktinin olmadığını ve geri kalan zamanını İstanbul'da geçirmek istediğini söylemişti. Şehzadenin son duası kabul oldu.